O zamanki mescit yeterli değildi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerek Medine halkının, gerek dışarıdan gelenin ve gerekse burada bulunan büyük küçük, kadın erkek herkesin topluca cuma ve bayram namazlarına katılmasını sağlanmasından dolayı genelde cuma namazlarını burada kıldırırdı, bayram namazlarını burada kıldırıldı. Ve onun hatırasına işte bu mescit buraya inşa edilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynı zamanda zaman zaman Medine-i Münevvere'de kıtlık veya kuraklık giderilmesi konusunda zaman zaman Allah Resulü'ne geliyorlardı. Hatta buradan girişte hemen sol Bab-ı Selam kapısından bir aşağıki kapının ismi Bab-ı Rahme'dir. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü minbere çıkmıştı. Bir sahabe-i kiram bu taraftan koşarak "Ya Resulallah imdat" diye bağırmaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sordu. Hayırdır? Niçin bu kadar telaşelisin? Ya Resulallah, siz de biliyorsunuz uzun zamandır Medine-i Münevvere'de yağmur yağmadı. Şu anda hayvanlarımıza dahi verecek bir damla suyumuz kalmadı. Sen Allah'ın Resulüsün. Allahu Teala'ya yapmış olduğun dualar mutlaka kabul görür. Ne olursunuz bir dua buyurun da hiç olmazsa biraz bize yağmur yağdırılsın, hayvanlarımızı suya kandıralım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte ashabını alıp buraya gelir, burada yağmur duasını yaparlar ve nitekim yağmur duasının akabinde yağmurun yağdığını ashab-ı kiram söylüyorlar. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirette irtihalinden sonra onun halifesi olan Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh aynı geleneği devam ettirir. Ancak ona derler ki siz namazı burada değil de niçin burada kıldırıyorsunuz? Bakın değerli kardeşlerim, Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoldan yürürken ashab-ı kiram arkasından onu takip ettiklerinde kesinlikle onların hiçbirisi Allah Resulü'nün bastığı yere basmadılar. Onun bastığı yerin yan tarafına bastılar. İşte onun izine basmayı dahi onlar bir hakaret kabul ettiler. Bir saygısızlık olarak kabul ettiler. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh da onun için onun namaz kıldırdığı yerde, onun bayram namazını kıldırdığı yerde, onu gamame bulutunun beklediği yerde benim namaz kıldırmam hayasızlık olur düşüncesiyle kendi döneminde gerek cuma namazlarının bir kısmını, hepsini değil, gerek bayram namazlarını orada kıldırmıştır.
Aynı saygıyı değerli kardeşlerim hemen bir arkada Hazreti Ömer radıyallahu anh'da görüyoruz. Ancak Hazreti Osman radıyallahu anh ise bu geleneği daha ileri taşımıştır. Onun evinin olduğu yerde bir mescit inşa edilmiştir. Hemen şimdi binanın kenarındaki bak bir kısmı görülüyor değerli kardeşlerim. Ve arkasında Hazreti Ali Keremallah Veçhe Mescidi vardı. O maalesef şu anda mevcut değildir. Değerli kardeşlerim, gerçi tabelalar şu anda görmemizi engelliyor ama Medine-i Münevvere'nin, Medine'nin şehrinin içerisinde hiç bozulmamış, aynı özelliğini koruyan Beni Sakife diye bir yer vardır. Hemen az ileri gidince buradan geçince görürsünüz. Ağaçlı, yeşillik bir alandır. Beni Sakife biliyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihali dünya ve insanlık tarihi için en acı gün olarak bilinmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ettiği an hemen halife seçilmesi gerektiğini inancını taşıyan ashab-ı kiramın ileri gelenleri oraya gitmişler ve Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ı Beni Sakife'de halife seçmişlerdi değerli kardeşlerim. İşte Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ettiği duyulduğu an Hazreti Ömer radıyallahu anh kılıcını çekti. Kim Muhammed öldü derse kılıcımla kellesini alacağım buyurmuştur. İşte değerli kardeşlerim, yoksa Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Allahü Teala'ya veya ashab-ı kirama karşı olan bir tavrı değildi. Kabul edemediği için yapısındaki o hiddetin dışa yansımasıydı değerli kardeşlerim. İşte buranın her adımında ya bir ayeti kerime nazil olmuştur, ya bir hadisi şerif okunmuştur veya orada secde edilmiştir veya orada dua edilmiştir ve nitekim buranın kutsal topraklar olduğunu ve her karışının gerçekten bize çok güzel mesajlar içerdiğini bilmemiz lazım. Ve Kur'an-ı Kerim'in 114 suresinin 27 suresinin Medine-i Münevvere'de nazil olduğunu da bilmemiz lazım. Rabbim cümlemizden razı olsun. Osmanlı Aliye'den bugüne kadar tevasül eden birçok gerçekten aynı zamanda buraya yakışır eserler vardı. Hadimul Haremeyn Şerifeyn. Hadimul hizmet demektir. Hadimul Haremeyn, harem bölgesi, Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere ikisine beraber Haremeyn Şerifeyn ünvanıyla Osmanlı Ali ecdadımız her zaman için övmüş ve sürekli tam 402 yıl bir valiyle burayı idare yönetmiş ve her daim buraya sürre alayları göndermiştir.
Hadimül Haremeyn Şerifeyn, yani buranın bütün temizliğini, iaşesini, bakımını Osmanlı Ali ecdadımız üstlenmiş. Allah Celle Celaluhu onlara karşı işte o gücü, o kuvveti, o itibarı vermiştir. Bir şey anlatayım, ondan sonra gideceğiz. Hani bazı padişahların sarıkların üzerinde tabiri caizse kuş tüyü görmüşsünüzdür mutlaka. Ona telek denir. Hayvanlar, daha doğrusu kuş cinsi hayvanlar içerisinde en kaliteli, en güzel, görseli mükemmel olan, en sağlam olan telek, tavus kuşuna ait olan teleklerdir. İşte değerli kardeşlerim, bizim ecdadımız her şeyin en iyisini buraya gönderirken ve o tavus kuşunun teleklerinden süpürge yapmışlar, buraya göndermişler ve o süpürgeyle buranın meydanlarını, mescitlerini, avlularını süpürmüşler. İşte o süpürgenin teleklerini almışlar, başının uçlarına koymuşlar veya kefenin içine koymuşlar veya evinin en yüksek yerine koymuşlardır. İşte değerli kardeşlerim, onların saygısı, sevgisi de böyleydi. Soru: Osmanlı Aliye'den hiçbir tanesi hac ve ümreye gelmedi. Daha doğrusu gelemedi. Neden? Hepsi buraya aşıktı değil mi? Hepsi bütün imkanları seferber etti. Değerli kardeşlerim, sebebi şuydu. O zaman İslam ulemasının fetvası, çünkü hac aşağı yukarı 4 ay veya 5 ay sürüyordu. Fetva şuydu: değil 4 ay, değil 4 hafta, değil 4 gün, değil 4 saat, ümmeti Muhammed'in başı 4 dakika 4 saniye dahi asla boş bırakılmaz. Fetvası mucibince onlar gelemediler ama ruhen kalben hep buradaydılar. Abdülhamit Han, cennet mekanı, hatırası. Mescit gece kapanıyor, eski mescit kapanıyor. Kapıları kilitleniyor. Görevli gece saat 2.30'da gidiyor, kapıyı açacak, kapı açılmış. Hayret ediyor. Bunu benden başka açacak kimse yok diyor. Başkasının anahtar yok diyor. Ve nitekim bunun kim olduğunu araştırmak, bulmak için bir gece mescidin içine giriyor, kapıyı kilitliyor. Gece saat 2, 2.30 gibi birisine kapı açılıyor ve içeri sürünerek gidiyor. Doğru Ravza'ya varıyor. Ya Resulallah diyerek kendini takdim ediyor. Duasını yapıyor. Tam ayrılırken mescidin görevlisi karşısına çıkıyor. Yıllardır bugünü bekliyordum, kim olduğunu söyleyeceksin. Ve Abdülhamit Han cennet mekan ona yemin ettiriyor. Ben ahirete irtihal etmeden önce benim kim olduğumu söylemeyeceğine dair yemin edersen sana onu söyleyeceğim. Yemini alıyor, Osmanlı Aliye'nin Sultanı Abdülhamit Han. Evet,
Sadece.